Arkadaşlar hepinize merhaba. <laughs> Biraz geri gitmemiz lazım.
Evet.
Hep yan çekeceğiz, o yüzden böyle koydum.
Ha.
Bir önceki video bir yan bir düz. Biraz daha kendimizi göremiyoruz. Ay pardon. <laughs> Anyways.
Çok yakışmış bu arada. Sen hiç beğenmiyorsun bunu ama. Çok güzel duruyor sana.
Evet, ben bunu hiç beğenmiyorum arkadaşlar. Beni tık.
Ben de geleceğim peki.
Böyleyiz. Hiçbir şey de göremiyorum ama. Dur bir saniye. Saçım kaşındı. Bitti değilim arkadaşlar. <laughs> Hayır bak şimdi bunun biraz daha dar kesim olsaydı.
Daha güzel olur. Bence böyle
Takayım ben de takayım. Neyse bu videoları yine birleştireceğiz Kevser.
İnşallah.
İnşallah. Neyse dolmuşa bineceğiz şimdi.
Hı hı.
Bugün Kevser'in doğum günü.
Evet.
Hediyesi burada.
Ben doğdum.
<laughs> Bugün o doğdu. <laughs> Öyle yani. Bir kamera falan da alamadık.
Aldım yanıma.
Yok hayır öyle değil. Vlog kamerası.
<laughs>
<laughs> otuz bin liraya kıyıp vereceğim o parayı.
Biraz zor ya.
Allah bir de alırım izlenmez falan.
Boka basma da.
Öyle kapatayım mı?
Bak.
Bye.
Bye.
<laughs> Arkadaşlar.
O sırada dağlan sen.
<laughs> Öndeki havanın saçı bir de bizim saçımız. Ezan okunuyor. Neyse Aziz abi. Amin. Ne oluyor lan? <laughs> Çok yaşa kanka.
Arkadaş.
Şimdi gidiyoruz Kent Park'a.
Evet.
Sakarya'da yaşayanlar bilir.
Sakarya'dakiler diye bir arkadaş olalım.
<laughs> Evet size bir vlog çekeriz arkadaşlar. Öyle oturduğumuzda çekeceğiz yine. Öyle bir pasta alacağız. Yani doğum günü. Günden bir pasta. <laughs> Sana o kadarı kafi.
Ayıp oluyor.
<laughs> Şaka kanka, buna mı alındın? Öyle yani. Neyse hadi bye.
Bye.
Markete geldik.
Evet.
Tip ne lan?
Hı?
Bu tip ne diyor? <laughs> Baksana.
Güneşten göremedik tipimizin nasıl olduğunu.
Arkadaşlar. <laughs> Şimdi sizi sabitlemem lazım.
Yaptım lan.
Aa, çok iyi lan.
<laughs> Spontane geliyor. Spon spontane.
<laughs>
<laughs> Sabun.
Spontane.
Sus.
Ketenpereye götürdün bizi.
Hadi bakalım.
Doğum günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Hadi bakalım. Çok komik gözüküyor.
Hmm.
Date'e çıkmışlar. Aç bakalım. Şimdi bak içinde bir tane not var ama o notu ben böyle senin böyle zor zamanlarda böyle tek yalnız hissettiğinde hani açıp okuyup böyle rahatlaman için.
Açayım. Ya oha, çok düşünceli.
Yani <laughs>
Şimdi okuyayım o zaman.
şimdi okuma ya da oku içinden başka not da var zaten. Ay gözüm kırılacak abi.
Bir şey olmasın tutma.
Ama çok güzel gözüküyorsun.
Hı?
Şuradan yardım edeyim mi? Şimdi direkt şuradan yapabiliriz.
Hı.
Benim burayı neden yapıştırdım ben? Kanka ya.
Ya, ya bozdun.
<laughs> Ben yapmadım.
Sen yaptın.
Ben yapmadım.
Açtım galiba. Açtım. Bismillah.
<laughs> Of ya saçım bozuldu.
<laughs> Bakalım. Ay kalbim düştü. <laughs> İki doğmuşum.
Peki doğdu. <laughs> Muzaffer. <laughs> Şuraya içine atayım ben bunu.
Oha bir şey diyeyim mi? Çok iyi. Ben kabını bile beğendim kanka. <laughs> Açayım. Sen bunu kendin mi yaptın?
Kanka orayı karıştırma. <laughs> Şeydir.
Çok güzel duruyor.
Heh. İstiyorsan direkt şuradan da açabiliyorsun.
He.
Aynen. Hani görüntüsünü bozmamak için de diye.
<gasps> Oha ciddi misin? <laughs> Bir dakika. Oha inanamıyorum. Bir dakika bir dakika. <laughs> Saçımı düzeltmeyeceğim. Kanka.
Kanka çok zor oldu bu bütün fotoğrafları bulmak.
İçinde de orada da bir yazı var. Normalde onlar e, yazıyı başka bir şey yapıyorlarmış. Ben onu beğenmedim. Kendim attım onlara. Ve onu bir de kısalta kısalta o hale getirdim. O çok uzun bir yazıydı.
Ha. Ya çok güzel bu.
Şöyle. <laughs>
En sevdiğim fotoğraflarımızdan biri bu arada bu.
Evet bu arada. Burada ben çok güzel çıkmışım kanka.
<laughs> Ben de kötü çıkmamışım ya.
<laughs> Kanka ama bir sürü öyle fotoğraflar var.
Bu ne? Evet. <laughs> Selfie.
Bak mesela ağzımızı açmış. Şunu mesela koymuşuz.
<laughs> Abi çok güzel. <laughs> Benim bakın.
Şurada da var bak.
Evet. Aa, oha canım bacım. <laughs> Sen yazdın bunu.
Onu, evet, onu içinden o kadar. <laughs> O kadar değil. <laughs> Ağlayacak arkadaşlar. Kaç dakika oldu lan ya?
<laughs> Ağlıyorum gerçekten. <laughs> Çok güzel.
Bu şarkıyı hep paylaşıyoruz, belki hatırlarsın.
Evet. <laughs> Tabii ki hatırladım oğlum.
<laughs> Ya istiyorsan notu da oku ama yok burada.
Not içinde mi?
Ya hayır. Aslında benim planımda üç tane not vardı. Bir tanesini kartına çirkin yazdım, şunu beğenmedim. Onu iptal edip buna yazdım. Ama bu zor zamanlarında okuyacak. <laughs> Hani ne bileyim böyle panik atak anında falan olur diye.
<laughs> Detay.
<laughs> Ama şimdi <laughs> istersen şimdi oku istersen.
Verir misin? <laughs> Okumak istiyorum.
Güzel bir olmuş. Ulan bir de ne oldu? Niye oldu oğlum?
Bilmiyorum. Duygulandım. Teşekkür ederim.
Gel sonra.
Maalesef.
Teşekkürler ben de.
<laughs> Çok güzel. <laughs> Ne diyeceğim bilemedim. Teşekkür ederim.
Öyle. Rica ederim.
Not da çok güzel bu arada.
Ben de yalandan pozlanıyorum. Bak şimdi ben fotoğrafı attım, tamam dedim ki. <laughs> Ben de böyle yarım koyarlar diye düşündüm. Keserler ama yapmamışlar. O böyle de güzel olmuş. Bana attıkları fotoğrafta he, şey çok kötü gözüküyordu zaten.
Evet bu arada. Hepsi gözüküyor.
Bir değiştirme şansınız var falan. Basıldığı için değiştiremiyorlarmış.
Hmm.
Ama eve bir geldi, ben de bir açtım, beğendim.
Hmm. Ben makyajımı yapmadım değil mi?
Yok hayır. <laughs> Şöyle şöyle yap sadece.
<laughs> Ama çok güzel gerçekten. Ömrüm, ömrümün sonuna kadar saklarım ben bunu. <laughs>
Wow, fotoğraflar çok zor bulundu. <laughs> Kanka çok düzgün fotoğrafımız hiç yok.
Niye? <laughs> Sen o yüzden mi diyordun hani bir ara bana?
<laughs> Ağzımızı açmışız böyle.
Bizim niye hiç düzgün fotoğrafımız yok diye.
Fotoğraf çekelim. <laughs> Ben sürekli fotoğraf biriktirmeye çalıştım.
<laughs>
Bir şey çıkmadı. Bir arabada çıkınca arabada falan bir tane koydurdum.
Evet. Onda var mı?
Evet. Şuradaydı. Şu. <laughs> Bir tane.
Ondan da bir tane çıkmıştı.
Evet.
Çok güzel olmuş ama gerçekten. Teşekkür ederim. Buna bayıldım bu arada.
Fotoğrafımız da çok. <laughs> Fotoğrafı mı?
Bugünün bir numaralı filmi ya. Yani genel olarak net şey ya çok iyi.
He.
Fotoğraf da çok iyi zaten. Canım bacım. <laughs>
Öyle arkadaşlar, kapatayım.
Tür arkadaşlık süre sonsuza kadar.
<laughs> Kendileri yazdıkları yazı çok kötüydü bence bu arada.
<laughs> Bakın. <laughs> Bu bizim şarkımız.
You get me so hard.
<laughs>
<laughs> Tabii İngilizcesi olmayan ama. Diyeceğim dedikten sonra beni <laughs> You are welcome.
Thank you so much. <laughs> You are my best friend.
Wow, oh my god.
<laughs> Evet. <laughs> Ben bunu da saklayacağım bu arada.
Öyle.
Bu da çok güzel. Bunu onlar kendileri mi yapmış?
Evet, onları kendim böyle yaptım. <laughs> Normalde bu kutuda.
Ama senin attığın şeyde böyle şeyler de vardı.
Evet, onları koymadım, kendim böyle yaptım.
Hı hı.
Kötü geldi bir anda gözüme.
<laughs>
Neyse ben kapatıyorum. Böyleydi arkadaşlar.
Bir de bunu da fotoğrafını çekeceğim telefonumdan.
Ay şurada ilerim topraklanacak ama <laughs> yanlış bir açı. Böyle.
Çok duygusal içeren bir vlog oluyor bu.
<laughs> Evet, tabii editlenirse.
Evet.
<laughs> Öyle.
Bay bay.
Bay bay. Sefalet. Elim de yağlı.
Halil İbrahim sofrası.
<laughs> Şimdi mağaza geziyoruz.
Evet.
mister D. <laughs> Şöyle bir yer. Reklam oldu. Hemen bize sponsor. <laughs> Lütfen.
Hemen gönderin bir şeyler tanıtalım öyle.
Çıkartmalar var şöyle. Güzel. <laughs> Anksiyetesi, anksiyetesi tuttu.
Ya öyle yapıyor ya.